Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Heyecanın üst düzey yaşandığı düelloların ikinci oyununda İsmail Balaban ve Steven arasında kıyasıya mücadele yaşandı. Bilmeyenler için ödülü de söyleyelim. Ödülü kazanan isim elektronik mağazasından 15.000 TL'lik hediye çeki kazandı. İsmail'in ilk oyunda burnunun yer aldığı muhteşem düello oyununu kazanan isim Steven oldu. Steven'ı sevenler ve destekleyenler videoya beğeni bırakmayı unutmasın. Bu arada Batuhan, Poyraz ve Ayşe Aleyna arasındaki mücadeleyi sizce hangi isimler kazanır? Tahminlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu arada yeni bölüm fragmanı yayınlanınca kanalımızda bulabilirsiniz. En güncel bilgiler için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun.